Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Şimdi ben domateslerimi toplayacağım. Bitmeyen domateslerim benim. Kasa kasa topladık. Hala çok şükür. Domateslerimi toplayıp onlardan konserve yapacağız. Bugün kameramanım yok. Yalnız domateslerin içine girmek zorundayım. Şöyle. Of maşallah, hadi bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bir kasa kasacık topladım. Bunlar da konserveye pek kıyılmaz ama yapacak bir şey yok. Onları konserve yapmak zorundayım. Şimdi nereden gireyim? Şöyle gireyim. İşte yalnız olunca böyle oluyor. Hasan Efendi'nin başka işleri varmış. Şöyle her taraf domates maşallah. Keşke buralarda kurutabilsek de kurusa ama bizim iklim burada çok nemli olduğu için kurutamıyoruz arkadaşlar. Hadi devam. Evet, toplamaya devam. Hadi bakalım. Yarın sabah domates konservesi inşallah. Arkadaşlar akşam domatesleri topladık. Bugün de konserveye devam. Kuyudan buz gibi suları doldurdum. Yıkıyorum. Şimdi bu domatesleri ben konserveye bile kıyamıyorum koymaya ama maalesef koymak zorundayız. Şimdi yıkamak. Tamam. Domatesler yıkandı. Şimdi diğer işlemlere. Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar biz çalışmaya devam ediyoruz. Benim rende makinem çalışıyor. Otomatik rende makinem var. Domatesleri rendeliyoruz. Konserve yap yapıyoruz. Şişelere dolduracağız. Maden suyu şişelerine. Şöyle. Bu şişelere doluyor arkadaşlar. Burgalaşlı kapaklı olanlara. Tabii ki kaynatacağız sonra bunları. Kaynatmadan tabii ki olmuyor. Sterilize edeceğiz. Bir on beş yirmi dakika kaynasın yeterli oluyor. Ocakta. Bu maden suyu şişe kapaklarımızla şöyle içtiğimiz maden suyu şişelerini atmıyoruz. Kapaklarını da atmıyoruz. Bu bizim bahçede her şey geri dönüşüm. Çöp yok. Tasarrufluyuz. Ee, şöyle Evet, burada da domates <clears throat> rendelendi. Suyu hazır. Onu şişelere dolduracağım. Az bir tuz koydum. Yani böyle şişe başı yarım çay bardağı den gelecek şekilde. Onu böyle şimdi dolduracağım şişelere. Çok şahane oluyor. Böyle çiğden korsak domates tazeliğini kaybetmiyor, tazelik lezzetini. Biraz kaynatıp da koyanlar var arkadaşlardan. O zaman bana göre biraz pişmiş lezzetini veriyor. Bu tercih meselesi. Herkes tercih ettiği gibi yapabilir. Biz böyle yapıyoruz. Çok da seviyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Dolduralım. Sonra da ocağa vereceğiz. Evet. Şişelerimiz doldu. Şimdi kapamaya sıra geldi. Hasan Efendi de onları teker teker kapatıyor. Makinemiz var. Makinemizi bir gösterelim mi? Makinemiz şöyle Bulgaristan'dan. Bizim orada kavanozlarımız böyle kapanıyordu makineyle. Arka tarafına da şişeler kapanıyordu. Tabii ki bu standart her yer tüm şişe bu tür şişelere uyuyor. Şimdi şeyine göre, markasına göre kapağını ediyorsun. Kapakları tabii kullandık, şey muhafaza ettik içtiğimiz şişeleri. Şimdi de kullanıyoruz. Her şey geri dönüşüm bizim bahçede. Kolay kapanıyor değil mi? Şişe kapakları güzel. Bazılarının kapakları çok sert ama bunlar kendi orijinal kapakları olduğu için süper. Evet, bahçe. Evet, bahçenin en güzel yeriydi. Kuyu başında doldurduk şişeleri. Hadi şimdi ocağa kaynatmaya. Evet. Kaç şişe alacak?
on altı. dört, sekiz, on altı.
Ters de koyabiliriz üstüne.
E zaten o kadar yani.
Evet, koyduk ocağa arkadaşlar. Şimdi kaynayacak. Bir on beş yirmi dakika kaynasın yeterli. Yalnız lastikleri yapışsın. Çam dalları vardı. Tüte tüte yanıyor maşallah. Hadi bakalım, kolay gelsin. Ocak yanıyor. Başladı hafiften kaynamaya. Bir on beş yirmi dakika tamam. Arkadaşlar, Domates rendeye devam. Aslan Efendi'nin işi çıktı. Ben devam etmek zorundayım. Tabii iki kasa domates toplarsan bitmek, tükenmek bilmez. Rende de tabii ki ağır oluyor, güzel oluyor, lezzetli oluyor. Arkadaşlar bu böyle çiğden koyduğum için şişelere, yani ah bizim yolumuz var ya, yolumuz otoban gibi oldu. Böyle dalından koparmış lezzetini hiç kaybetmiyor. Çiğden yapınca, koyunca şişelere, kaynatıp koyunca biraz yemek lezzetinde oluyor. Şöyle şimdi de şişelere doldurmaya devam. Şişelerimiz, tenekem on altı tane alıyor arkadaşlar. Bir posta kaynatmak için. Bir posta daha, bir posta, bir posta. Bakalım kaç posta oldu göreceğiz hep beraber. Ben de saymadım. Kapaklarını yerleştireyim ilk önce. Sonra makineyle tık tık sıkıyorum. Makinem de hemen şuracıkta. Evet, evet. Hemen bu kırtıkları aşağı iniyor arkadaşlar makineyle. O görevi görüyor benim makine. Şöyle bu tarafa koyayım, karıştırmayayım. Sinekler de olmasa Bazılarının kapakları biraz sert olduğu için heh, tık etti mi tamam. Tık dedim mi tamam. Evet, şimdi ocağa. Evet arkadaşlar. Benim şişelerim kaynıyor. Yalnız kapakları yapışana kadar yapışsın diye on on beş dakika yeterlidir. Tazeliğini kaybetmemesi için. Gerçi böyle fazla da kaynasa çiğ konduğu için şişin içine hiçbir özelliğini kaybetmiyor. yüzde yüz bana göre tabii ki taze lezzetinde oluyor. Burada da daha önce çıkardıklarım posta posta yaptık. Sonunda bakacağız kaç şişe oldu. Arkadaşlar, domates işlemi bitti. Bugün koca gün onlarla uğraştık. Hava da çok sıcaktı maalesef. Ama sezonu tarladan, bahçeden topladık. Domatesler hala daha devam ediyor. Hala daha var. Burada yüz altı tane şişe yapmışım. Bu çeşit herkese tavsiye ediyorum. Dalından yeni koparmış lezzetinde kalıyor domateslerim. yüz altı şişe yaptım. on tane de kavanoz kiloluk. Allah bereketini versin. Olmayanlara da versin arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz uyarı zili butonuna basıp bir dahaki videolarda haberdar olursunuz. Herkese güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun.